Şöyle.
Üzücü bir olay oldu.
Neydi o?
Ee, kedi burada yani yatarken, bu bizim yani salonumuzun kedisi artık, öyle söyleyeyim. Aslında bir sokak kedisi ama üç dört aydır sürekli işte içeri girip çıkıyor vesaire. Maması zaten mama kabı, su kabı, her şeyi burada. Ee, istediği zaman içeride yatıyor, istediği zaman burada galoşun üzerinde yatmayı çok seviyor. Her zaman onun yeri orasıdır. Zaten e, buraya gelen bütün üyeler de biliyor bunu. Yani gelen geçen herkes sever. Yani öyle söyleyeyim, artık herkes tanıyor. Ee, bugün bir, bir tane kadın geçerken yoldan geçen birisi, tanımıyoruz, üyemiz de değil. Biz burada yokken, e, kedi burada yatarken durduk yere gelip böyle bayağı bir bütün gücüyle kediye bir şiddet uyguluyor, vuruyor. E, kedimiz de hamile, burada gördüğünüz gibi bayağı, hatta doğumuna çok az kaldı. O yüzden çok endişelendik bir şey olacak diye ama çok sağlıklı şu an, e, hiçbir şey yok. Tek e, şu an mutlu olduğumuz yanı o. Ama kadının hani normal olmadığını düşünüyoruz. Çünkü böyle bir şey yapan bir insanın kesinlikle normal olamayacağını düşünüyorum. Ee, daha sonrasında tekrar dönüp elindeki o büyük çantayla çantayı fırlatıyor. Allah'tan o yine isabet etmiyor. Kedi kaçmayı başarmış. Kim olduğuna ulaşamadık. Ben her yerde gerekli paylaşımları yaptım. Şikayette bulundum. Karakola gittim. Ee, ama tabii ki sonuç alabileceğiz mi bilmiyorum. Sonuç alırsak çok mutlu olurum. Çünkü başka hayvanlara da zarar verebileceğini düşünüyorum. Yaptığı hareket normal bir şey değil ki böyle bir cadde üzerinde. Yani insan trafiğinin olduğu bir yerde çekinmeden bunu yapabiliyorsa daha tenha işte sokak aralarında neler yapabilir düşünmek istemiyorum. O yüzden e, bulmayı istiyoruz.
Gel bak gel.
Kızıyor ya. Hah, burada otur. Pis, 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 pis.
Bak bak.
Hiç ilgilenme, yata o oraya yatarmış lan.